Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde eşitsizlik konusunu göreceğiz. Eşitsizlik arkadaşlar eşit olmama durumu, yani büyük, küçük, büyük eşit veya küçük eşit sembollerinden birini içeren harfli ifadelere eşitsizlik diyeceğiz. Eşitsizlikte şu sembol küçük arkadaşlar. İkinci sembolümüz büyük, küçük veya eşit, büyük veya eşit. Bunların anlamlarını göreceğiz arkadaşlar. Sınıfımızın mevcudu en az yirmi bir kişidir. Yani sınıfımız yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç bu şekilde devam ediyor. Demek ki sınıfımız yirmi bir ve fazlası mevcuda sahiptir. Bu durumda sınıfımız X olursa X büyük veya eşit yirmi bir. yirmi bir de olabildiği için arkadaşlar eşiti de ekliyoruz. altmış beş yaş ve üzerine toplu taşıma ücretsiz. altmış beş, altmış altı, altmış yedi ve bu şekilde devam ediyor yaşlar. altmış beş yaş ve üzeri dediği için arkadaşlar yine yaşımız X olsun. X büyük veya eşit altmış beş olacak. Büyük veya eşit arkadaşlar dahil olduğu zaman sayımız eşiti de ekliyoruz. Sınavdan doksan altı bekliyorum. Sınavdan doksan altı yani arkadaşlar seksen dokuz beklediğim notlar, seksen sekiz, seksen yedi bu şekilde devam ediyor. Bu durumda notum X olursa X küçüktür doksan olacak. doksanı beklemiyoruz. doksandan aşağı bekliyoruz. En fazla seksen beş bekliyorum. Demek ki alacağım notlar seksen beşten aşağı olan notlar. seksen beşte olabilir. seksen beş, seksen dört, seksen üç ve bu şekilde devam ediyor. seksen beş en fazla beklediğim not olduğu için arkadaşlar X küçük veya eşit seksen beş olarak ifade ediyoruz. yetmiş ile seksen arası bekliyorum. Alacağım notlar yetmişten büyük, seksenden küçük olacakmış. Bu durumda notuma X dersem arkadaşlar yetmiş benim beklediğim en düşük not ve en yüksek seksen. yetmiş ile seksen arası dediği için arkadaşlar küçük eşittir sembolünü eklemiyoruz. Bugün hava sıcaklığı eksi iki ile on altı arası ölçüldü. Burada bakacağımız şey eksi iki ölçülmüş mü? Evet. on altı ölçülmüş mü? Evet. Sıcaklık bunların arasında mı olacak? Doğru. Eksi iki küçük veya eşit. Çünkü eksi iki ölçülmüş. X bizim hava sıcaklık değerimiz küçük veya eşit on altı olarak belirtiyoruz. Buradaki ölçülen sıcaklık olduğu için on altı ile küçük veya eşittir diyoruz. Eşitsizlikleri sayı doğrusunda gösterme.
X büyük eksi iki sayı doğrusu çiziyorum. Sayı doğrusunda x eksi ikiden büyük olacak. Eksi iki şurası olsun. X'in eksi ikiden büyük olduğu aralık arkadaşlar eksi ikinin büyük kısmı sağ tarafı olur. Eksi iki dahil mi? Değil. Dahil olmadığını belirtmek için yuvarlak bir e, çiziyoruz ve içi boş oluyor. X küçük veya eşit yedi. Arkadaşlar sayı doğrusu çiziyoruz. Sayı doğrusu çizdikten sonra yedi şurası olsun. Burayı ben belirliyorum ve yedi diyorum. X yediye küçük veya yediye eşit olacak. yediden küçük olan kısım sayı doğrusunun sol tarafı. Peki dahil mi? Evet, yedi olabilir mi? Olabilir. Olabildiği için içini tarıyorum. İçi kapalı olacak. üç küçük x küçük on iki sayı doğrusu çizdim. Sayı doğrusu üç bura olsun. on iki de şura olsun. üç ile on iki arası. üç ve on iki dahil değilmiş arkadaşlar. Şuradan anlıyoruz. Küçük veya eşittir sembolü olmadığı için onları boş tutuyoruz ve geri kalan kısmı taradığımızda üç küçük x küçük on iki olur. Eksi dört küçük eşit x küçük eşit beş. Eksi dördü ve beşi yazdım sayı doğrusunda. Bunu kendimize göre belirliyoruz. Eksi dört ve beş. X bu ikisi arasında fakat x eksi dört dahilmiş ve beş de dahilmiş. Şu araları kapatıyoruz ve çiziyoruz. Eşitlik, eşitsizliğin sayı doğrusunda gösterimi bu şekilde. Eşitsizlikle ilgili işlemler arkadaşlar denklemlerle ilgili işlemlerin aynısı ve bir farkımız var. O fark da negatif sayıyla çarpma ve bölmede. Bir eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklediğimizde veya çıkardığımızda eşitsizlikte bir değişiklik yok. Eşitsizliği aynı pozitif sayıyla böldüğümüzde çarptığımızda bir değişiklik olmuyor. Sadece negatif sayıyla çarpma bölmede eşitsizlik yön değişecek. Örneklerini açıklayalım. X eksi iki büyük eşit olmuş. X eksi iki büyük eşit on aldım. Bunu eşittir gibi düşündüğümüzde eksi ikiyi eşitsizliğin öbür tarafına artı iki, denklem gibi düşündüğümde artı iki olarak atıyordum. X büyük eşit on iki, cevabımız x büyük eşit, x büyük eşit on iki. Eğer sayı doğrusu olarak istese de arkadaşlar şuraya on iki diyecektik, kapatacaktık ve on ikiden büyük olan kısmı tarayacaktık. Sayı doğrusunda gösterimi de şu şekilde olacaktı. iki x büyük on büyük eşit on iki demişiz. iki x büyük eşit on iki. Her tarafı arkadaşlar ikiye böleceğim. Her tarafı pozitif sayıya böldüğümde eşitsizlikte hiçbir değişiklik yok. ikiye böldüğümde x büyük ve eşit altı olur. Aynı şekilde üçüncü örneğimize baktığımız zaman X artı üç küçük eşit yedi demiş. yedi arkadaşlar denklemde olduğu gibi denklemin öbür tarafında, eşitliğin öbür tarafına eksi üç olarak atıyorduk. Bunu kitaplarda şu şekilde de görebilirsiniz. Eşitsizliğin her iki tarafına aynı sayı eklendiğinde veya çıkarıldığında eşitsizlik bozulmaz diye geçer. Biz denklemin aynısı gibi düşüneceğiz. Denklemmiş gibi çözüyoruz. üçü öbür tarafa eksi üç olarak attım. X küçük veya eşit yediden üç çıktı. dört oldu. üç x artı bir küçüktür on üç. Aynı şekilde artı biri eşitlik gibi düşünüyorum. Öbür tarafa eksi bir olarak attım. üç x küçüktür on üçten bir çıktı on iki. bir x'i bulmak için her tarafı üçe bölüyorum. X küçüktür on ikiden üç çıktı dört bulunur. Negatiflerle ilgili uygulamaya bakalım. Burası önemli arkadaşlar. Eksi dört x büyüktür on altı. Her tarafı eksi dörde böldüğümde eşitsizlik arkadaşlar yön değişecek. Her tarafı eksi dörde böldüğümde nasıl yerini değişecek? X büyüktü, büyükken küçük olacak. Eksi dört. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Eksi dört x büyüktür on altı. Şu eksi dörde eşitliğin öbür tarafına attığımda artı dört x olur. on altıyı bu tarafa attığımda eksi on altı olur. Dolayısıyla şu işlem eksi on altı büyüktür dört x oldu. Her tarafı dörde böldüğümde eksi dört büyüktür x bulunur. Bizim bulduğumuzda x küçüktür eksi dört, x küçüktür eksi dört veya eksi dört büyüktür x aynı ifade olur. Aynı şekilde arkadaşlar eksi beşe her iki tarafı böleceğim. Eksi beşe böldüğüm zaman eşitsizlik yön değişecek. Küçük eşit büyük eşit olacak. Dolayısıyla eksi beşler sadeleşecek. X büyük eşit eksi on beşi eksi beşe böldüğümde artı üç bulunur. Şu işlemi alalım arkadaşlar. iki küçük x artı bir küçük beş. X'i yalnız bırakmam için her iki tarafından bir çıkarıyorum. Eşitsizliğin her iki tarafından bir çıkarıyorum. ikiden bir çıkardım, bir küçük. Burada x kaldı. Buradan bir çıkardığımız için küçük. beşten bir çıkardım, dört. bir küçük x küçük dört aralığını bulmuş olduk. Eksi on iki küçük eşit iki x artı dört küçük on dört. Her taraftan dört çıkarıyorum. Eşitsizliğin her tarafından aynı sayı çıkarıyorum ki burada sabit terimden kurtulup sadece bilinmeyen kalsın. Eksi on iki, eksi dört daha asansör gibi düşünsek eksi on ikinci kattayız. dört kat daha aşağı indiğimizde eksi on altıncı kata gelmiş oluruz. Küçük eşit iki x küçük on dörtten dört çıktı on. Her tarafı ikiye böleceğiz arkadaşlar. ikiye bölmeyi pozitif sayıya böleceğimiz için eşitsizlikte bir değişiklik olmayacak. on altıyı ikiye bölsek eksi sekiz küçük eşit x küçük onu ikiye bölsek beş olur.
Eşitsizlikle ilgili problemler arkadaşlar. Eşitsizlik konusu çok basit bir konu. Ve konunun tamamı bu kadar. Sadece bilmemiz gereken en önemli kısım arkadaşlar, negatif bir sayıya böldüğümüz zaman eşitsizliğin yön değişmiş olması. Geri kalanı denklemlerde yaptığımız işlemlerin aynısı. Problemimize bakalım. Ali'nin yaşının iki katının on fazlası yirmi sekizden büyükmüş. Ali'nin yaşına A diyelim. Ali'nin yaşının iki katı iki A olur. on fazlası artı on yirmi sekizden büyükmüş. Büyüktür yirmi sekiz diyoruz. Aynı arkadaşlar denklem çözer gibi zaten cebirsel ifade şeklinde yazdık. Ali'nin yaşının iki katı iki A, on fazlası artı on büyüktür yirmi sekiz dedik. Denklemde olduğu gibi artı on bu tarafa eksi on olarak gitti. Burada iki A kaldı. iki A büyüktür yirmi sekizden on çıktı. on sekiz. Bir tane A'yı bulmamız için her tarafı ikiye bölüyorum. ikiye böldüğümde bunlar gitti. A büyüktür dokuz bulunur. Demek ki Ali'nin yaşı dokuzdan büyük olması gerekiyormuş. Mağazada montların fiyatı yüz seksen ile iki yüz otuz T L arasında ifadesinin eşitsizliğini yazalım. Montun fiyatına X diyelim. Montun fiyatı X olsun. Montlar yüz seksen ile iki yüz otuz arası. Demek ki X arkadaşlar iki yüz otuzdan küçükmüş. Aynı zamanda yüz seksenden de büyükmüş. Dolayısıyla eşitsizliğimiz yüz seksen küçük eşit X, pardon yüz seksen küçük X küçük iki yüz otuz olur. Üçüncü soruya bakıyoruz. X'in ağırlığını ifade eden eşitsizliği istiyor bizden. Sol tarafta üç tane X var ve üç kilogram ağırlık var. Sağ tarafta bir tane X, on kilogram ve üç kilogramdan oluşan on üç kilogramlık ağırlık var. Arkadaşlar sol taraf aşağı doğru indiğine göre ağır taraf bu taraftır. Ağır taraf aşağı iner, hafif taraf yukarıda kalır. Ağır taraf bu tarafsa, sol tarafsa eşitsizliğimi kuracağım. üç x artı üç ağır olduğu için büyük olacak. X artı on üçten. Buradan denklem çözer gibi artı üçü öbür tarafa eksi üç olarak atacağız. Aynı zamanda artı x'i de bu tarafa eksi x olarak getiriyoruz. Yani işlemimiz üç x eksi x büyüktür on üç eksi üç olur. üç x'ten bir x çıktı, iki x kalır. iki x büyüktür on. Her tarafı ikiye bölünce bir tane x kalır. Her tarafı ikiye böldüm. X büyüktür beş buluruz. Son iki örneğimize bakıyoruz.
üç parantez içinde x eksi iki büyük eşit iki çarpı parantez içinde x artı dört eksi beş eşitsizliğini sağlayan en küçük tam sayı kaçtır? Denklem gibi arkadaşlar dağılma özelliğini kullanıyorum. üç ile x'i genişlettim. Dağıttım üç x. üç ile eksi ikiyi dağıttım. Eksi altı. Büyük eşit iki ile x'i çarptım. iki x. iki ile dördü çarptım. Artı sekiz ve eksi beş. Gerekli düzenlemeyi yapacağız. Yapmadan önce eksi altıyı arkadaşlar eşitsizliğin öbür tarafına artı altı olarak yolladım. iki x'i de bu tarafa eksi iki x olarak yolluyorum. üç x eksi iki x büyük eşit. Bu tarafta arkadaşlar sekiz eksi beş artı altı var. Yani üç x'ten iki x çıksa x büyük eşit sekizden beş çıktı üç, altı daha dokuz olur. Demek ki x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri dokuz olur. X dokuz, on, on bir şeklinde devam ediyor. Beşinci ve son sorumuz arkadaşlar. Alış fiyatı yirmi dört x artı üç T L, satış fiyatı yirmi altı x eksi dokuz T L olan ayakkabının, e, alış satış fiyatı verilmiş. Kar elde edilemesi için x'in tam sayı değeri kaçtır diyor. Kar elde edilebilmesi için x en az kaç olabilir? Buraya en azı ekleyelim. Alış fiyatı yirmi dört x artı üç. Şimdi bir ürünü aldık ve sattık. Sattığımız fiyat aldığımız fiyattan büyük olacak ki bu işten kar elde edelim. Bu durumda satış fiyatı alış fiyatından büyük olacak. Yani yirmi dört x artı üç küçük olacak. Kimden küçük olacak? yirmi altı x eksi dokuzdan küçük olacak. Satış fiyatı alış fiyatından büyük olmalı. Bilinenler bir tarafa, bilmeyenler bir tarafa gibi düşünüyoruz. Denklemin aynısı. Eksi dokuzu bu tarafa artı dokuz olarak alıyoruz. yirmi dört x'i de bu tarafa eksi yirmi dört x olarak gönderdik. İşlemi düzenleyeyim. yirmi, yirmi altı x eksi yirmi dört x küçüktür üç artı dokuz. yirmi altı x'ten yirmi dört x çıkarsa iki x kalır. iki x küçüktür on ikiden. Bir tane x'i bulmak için her tarafı ikiye bölüyoruz. X küçüktür altı bulunur. Burada arkadaşlar Takdir edersiniz ki bir hata yaptık. Şu alış fiyatı, satış fiyatı, alış fiyatından burası satıştı. Şurası da alıştı. Satış fiyatı alış fiyatından büyük olacaktı. Dolayısıyla şu kısımlar büyük olacak. Büyük yazıyorum buraları. X büyüktür altı dedik. Bu durumda x en az kaç olur? En az altıdan büyük olan yedi olur. Burası satış fiyatı olduğu için şurada hata yaptık. Büyük olarak ifade edeceğiz. Arkadaşlar, eşitsizlik konusu dediğimiz gibi basit bir konu. Sadece denklemlerle ilgili mevzuyu bildiğimizde eşitsizliği de bilmiş oluyoruz. Tek bir farkımız negatif sayıyla böldüğümüzde eşitsizliğin yön değişmesiydi. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.